TV32 muhabirimiz Isparta halkının nabzını yokladı. Vatandaşlar anket sonuçlarına göre Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun önde olması hakkında ne düşünüyor?
Isparta halkı TV32 mikrofonuna konuştu. Vatandaşlar anket sonuçlarına göre Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun önde olması ile ilgili bakın neler söyledi.
Gezici Araştırma Şirketi'nin Türkiye genelinde yaptığı bir ankete göre Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kemal Kılıçdaroğlu önde görünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi kim hak ediyorsa o kazansın. Yani durumlar vahim yani. Her şey çok pahalı. Ha, böyle giderse de insanlar artık evine bir misafir bile çağıramıyor. Böyle de olmaz yani. Gerçekten çok mağduruz. Benim eşim asgari ücret alıyor mesela. Geçinemiyoruz. Depremzedeyiz. Malatya'dan geldi. Annemgilin evleri yıkıldı. Herkesin evleri yıkıldı. Herkes dışarıda. Yani böyle yani bilmiyorum ne olacak ama İnşallah hak eden kazansın. Yani şu anda çok mağduruz. Herkes bize diyor ki destek alıyorsunuz, yardım alıyorsunuz. Biz yardım falan almıyoruz. Bize hiç kimse para falan vermemiş. Yani sadece yurtta kalıyoruz. O da hani dışarıda kaldık. Kim gelse, kim deprem yaşasa, kim gelse bana ben evimi, her şeyimi onlara veririm yani. Her şeyimi önlerine sererim. Ve evimden gerekirse ben barakaya giderim, onları evime oturturum ki öyle bir deprem yaşadık ki benim evim 10. kattı. Ben yani çok şükür kurtulduk, evimizde yıkılmadı ama gerçekten çok zor durumda kaldık. Yani sözüm bittiği yerde. Yani çok zor durumdaydık. Buraya geldik, Antalya'ya gönderdiler. Antalya'dan buraya gönderdiler. İşte orada yer yokmuş. Yani başkanımız buraya gelin dediler ama oradan da bizi buraya yolladılar. Burada da çocuklar okula gidiyor. Yani hayatımız berbat. Bilmiyorum. İnşallah iyi olur her şey. Yani ya iyi şeyler bekliyoruz. Yani bu pahalılık bitsin. İnsanlar yani bir feraha kavuşsun. Bir misafir almak istiyorum evime. Ailemi evime çağıramıyorum. Kardeşlerime bir yemek yapıp yani insanlarımıza ikram edemiyoruz. Yani bu pahalılık bitsin. Gerçekten insanlar bir market önünde geçemiyor. Hakikaten yani yok. Olmaz yani böyle.
Abla ilk işini demek istiyorum. Allah bu devletimizi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin. Başka da abla ne diyeyim ya, kimin hakkında hayırlısıysa olsun ya. Ama inşallah inşallah yine götürür. AK Parti götürür yine, ben diyeyim.
Bak bu devlet diye başımızda yok. Bir deprem bölgelerinde devlet nasıl başımızda? Her memleket 10 bin kişi bu yurtlarda kalıyor. Sabah öyle akşam yemeği vermek öyle kolay mı? Biz birine bir ekmek alamıyoruz. Öyle kolay mı ya? Bak 10 bin TL'yi verdi karşılıksız. Sosyal yardımlaşma değilsin diye ben depremzedeyim, ben buraya gelmişim. 1000-2000 TL senin hesabına atı. Evini taşıyacağız 15 lira. Daha devlet ne yapsın ya? Devlet başka da biz bir iş bulup çalışmamız lazım. Devlet bizi nereye kadar, devlet yapacağını yaptı. Bu devlete Allah başımızdan eksik etmesin. Hangi bir de bir il değil ki abla, bir memleket değil ki 11 tane. 11 tane birdenbire ayağa kaldırıp birdenbire bakmak kolay mı? 11 tane.
Aynen, ben de aynı fikirdeyim. Yani değişim şart. Yani bu kadar şeyden sonra muhakkak değişim şart. Onu diyorum.
Vallahi ben şimdi ona yorum yapamayacağım. Şeyler yani ne bileyim araştırmalar bazen ters olabiliyor. Bilemiyoruz.
Ben Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yanayım.
Aynen, ben öyle.
Aynen.
Yalnız önde hangisi olduğunu bilemeyiz yani.
Yanlış söylüyorlar. Tayyip önde.
Ben de aynen düşünüyorum.
Çok doğru.
Doğru.
Çok doğru, değişecek artık. Gelecek.
Değişme zamanı gayrı kızım.
Geliyor gelmek dolar.
Teşekkürler.
Hangisi hayırlısı o gelsin başa kızım. Hangisi hayırlıysa.
Ben de onu düşünüyorum.
Siz? Ben de onu düşünüyorum.
Onu düşünüyoruz kızım. İkimiz de onu düşünüyoruz iki arkadaşlar. Ailemiz hep onu düşünüyoruz. Ne kadar öbür güne Erdoğan'a veriyorduk. Erdoğan her şeyi çok zamlandırdı. Bir sigorta yatır diyorsun 4,5 milyar. 4 milyar. Onun ucu onu Kılıçdaroğlu'na döndük.
Vallahi Allah kimi hayırlı gelirse onu şey yapsın, başımıza geçirsin de. Şu anda ortalık baya bir karışık. Kime verileceği de belli değil. Bu siyaset. Ancak kendi aramızda kavgayla çözülen bir şey değil. İlk önce devletin başındaki kişiler ilk önce birbirine bir saygı duyarak kendini milletine öyle bir şekilde adaması lazım. Ama bizim şu andakilerin hepsi birbirini yiyor. O ona laf atıyor, ona. Şurada gören 5 yaşındaki çocuk onlara örnek alacak yarın bir gün. Böyle bir siyaset olması. İlk önce saygınlığı öğrensinler, sonradan adaylığını yapsınlar.
Bence yanlış gözüküyor. Recep Tayyip Erdoğan kazanacak bu seçimi.